Merhabalar, kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere Starbucks'ın havuçlu cevizli kek tarifini vereceğim. Ölçüler büyük yuvarlak borcam için uygundur. Hemen gerekli olan malzemelerimize bakalım. Malzemeleri açıklamalar bölümüne yazıyorum. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. 4 adet irice yumurtaya ihtiyacımız var. 1,5 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, birer paket vanilya ve kabartma tozu, 1 su bardağı ceviz. Dilerseniz ceviz oranını arttırabilirsiniz. Benim cevizim azdı. 3 adet rendelenmiş havuç, 1 tatlı kaşığı tarçın kullanacağız. 1 çay kaşığı karbonat ve 2,5 su bardağı da un kullanacağız. Yumurta ve şekerimizi ilk etapta köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Mutlaka yumurta ve şeker krem şanti kıvamına gelene kadar çırpılmalı. Buna özen gösterin. Bu kıvamı aldıktan sonra sıvıları karışıma yavaşça ilave ediyorum ve bir iki tur daha çeviriyorum. Yumurtanın köpüğünü sönmemesine özen gösterin. Çok fazla karıştırmaya gerek yok bu aşamada. Unumu daha öncesinde elemiştim. Eğer ununuzu elemediyseniz mutlaka karışımı eleyerekten ilave etmelisiniz. Yavaş yavaş karışıma unumu ilave ediyorum. Un elendiğinde puf puf kabaran harika bir kek oluyor. Mutlaka katıları kek harcına eleyerekten ilave etmeye özen gösterin. Kabartma tozu, karbonat, vanilyayı da tekrardan eliyorum. Karbonat ve vanilya önemli değil ama mutlaka kabartma tozu da elenmeli. Bir tatlı kaşığı tarçın ilavesi yapıyorum. Ve kek harcımı homojen bir karışım elde edene kadar karıştırıyorum. Evet, kek harcım hazır. İçerisine şimdi havuç ve cevizimi ilave edeceğim. Dediğim gibi ceviz oranını arttırabilirsiniz. Ceviz keki harika bir lezzet veriyor. Kaşık yardımıyla havuç ve cevizi hamura yediriyorum. Pamuk gibi kabardıkça kabaran harika bir kek oluyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim.
Evet, kek harcımız hazır. Dilerseniz yağlanmış bir tepsiye ya da ben borcamımın tabanına yağlı kağıt serdim. Farklı bir sunum tabağına alacağım için yağlı kağıt serdim. Doğrudan yağlanmış tepsiye de dökebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında ben 40 dakika kadar pişiriyorum. Siz kendi fırınıza göre ayarlayın. Evet, kekim pişti. Güzel bir şekilde kabardı. Kenarlarından ayırıyorum tepsiyle. Bıçak yardımıyla ayırıyorum tepsiden. Ve servis tabağıma alacağım. Bu aşamada balık tavasının kapağını kullandım. Onun yardımıyla ters çevirdim. Evet, dilimlenmiş olan kekimizin üzerine pudra şekeri serpiyoruz. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Dilimli halinde göstermek istiyorum sizlere. Ben üzerine antep fıstığı ve kurutulmuş portakal kabuğu serptim tekrar. Yapacaklara şimdiden afiyet bal şeker olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli günler dilerim.